Yarı 5-5 diyor. Ne diyorum dayı? Ne diyorum yani? Bekleyecektik dayı yani. Karşıda varıyor var şimdi yani. Yok ya. Helal lan size. Torüstü manalarını çektim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Monu'ya koş, Monu'ya. Neyse şunları TS çağırayım da bir şeyler olabilir TS çağırırsam ya. Bak onun süper DB'si düştü işte. Ve kesecek kimse olmadığı için. Gel gel yaklaş ona. Süper DB'si düş. Tü. Vur, süper DB'si düştü. Malisli o, vuracaksın, tek yiyecek. Tek yiyecek. Çok güzel. Geriye doğru çık hemen. Geriye doğru çık, için sablı. Palavra senin teklini aldım. İçin torlu. Z tara yap. Torüstü manalarını çektim. Gel hemen şu varyoru dön. DB'si düş. Tü kes atakır kes kes. Malisi düş. Tü kes kes kes. Gir ona gir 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 aldım DB şey 10 aldım. Geç için sablı. Geç şimdi hemen şu Priest'e dön. DB'si düş. Tü. Koş Malisi düş. Tü. Aldım 10k. CC neredesin kankam? Önün torlu. Aldım 10k'nı senin. CC benimle oyna. Benim yanımda oyna. Benim yanımda oyna. Gel, gelir misin yanıma? Gel. Gel şuraya doğru hemen. Şu birli varyo'ya dönsen hemen. DB'si düş. Tü. Malisi düş. Tü. Geç önün torlu. İçin sablı. Koş şu varyo'ya dön. Gel şimdi hemen bir tane okçu var bak gel. Gel. Teddy Bear var bak. Teddy Bear. DB'si düştü. Malisi düştü. Geç önün torlu. Çok güzel aldım 10k'nı. Aldım 10k'nı. Aldım 10k'nı. Palavra'yı senin teklini aldım. Tam çok güzel. İçin sablı. Koş yine Ela'yı çek. Ela'yı çek. Ela'yı TP. Ela'yı TP. Tam çok güzel. Gel hemen kız varıyor bak içinde. Gel Meysa.
At at at.
DB'si düştü. Malisi düştü vur. Vur tek yiyecek. Vur Malisi de düştü onun. Monu'ya dal. Monu'ya dal önün torlu. İçin sablı. Terso'ya kür. Terso senin teklini al. Aldım 10k'nı.
10 aldım.
Abi bir geriye doğru bir tur geriye doğru çıkar mısın? Bir tur geriye doğru çıkar mısın? Çık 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 bak o tekrardan Mehisi'ye var ya, Mehisi'ye varıyor. Bak Teddy 1, Teddy 1, Teddy 1, Teddy 1. Ben ona doğru yaklaş. MS'ye ezik bu arada yani ezik dedim. Adam bana atak kırma atıyor. Gel şuraya, MS'ye var bak varıyor. Kız varıyor. Geç yaklaş oraya doğru. Yaklaş yaklaş yaklaş. Yılanla yılanla yılanla. DB'si düş. Tü. Koş için torlu. İçin sablı.
10 aldım.
Öldü bu.
Çok güzel. Tam geriye doğru çık şimdi. Şimdi geriye doğru çık. Hemen Moni'yi al abi. Çık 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 geriye doğru çık. Komple çık komple çık. Komutu bırak şimdi. Teddy 1 ve Teddy 1, Teddy 1, Teddy 1, Teddy 1.
At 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 at.
DB Malis.
Abi.
Abi biz kill almamız bizim zararımıza şu an yani.
Kanka bu arada kür gelmiyor orada. DB Malis aynı anda düştü orada. Ne yapıp ölebilirim ki yani orada?
Bak yaklaş ona. Yaklaş, süper DB'si düş. Tüh. Vur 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 vur, tek yiyecek. Çok güzel. Şimdi geriye doğru çık. Çık şimdi geriye doğru çık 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 çık.
10 aldım.
Çık hemen al onu, al onu, al onu. Geriye doğru gel hemen. Gel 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 gel. Gel kız var yere doğru yaklaş yaklaş yaklaş. Gel tekrar gel, tekrar gel, tekrar gel, tekrar gel. Tek taktik bu, taktik bu, taktik bu. Gel şimdi diğer variyora doğru fokus. DB'si düş. Tüh. Vur, malisi düş. Tüh. Gel şimdi geriye doğru çık. Çık geriye doğru çık.
10 aldım.
Çık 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 çık. Önün torlu. Şimdi diğer kız var yora doğru dön.
10 aldım.
Kız var yora dön dön dön.
Alamadım.
DB'si düş. Tüh. Malisi düş. Koş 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 koş. Koş, Ples de senin tekniğini aldım.
Tek aldım.
Koş şimdi geriye doğru çık. Terso geriye doğru çık. Terso hemen çık. Hemen ölmemen lazım. Terso'yu al. Terso TP. Terso TP.
10 aldım.
Terso TP. Terso'yu TP yap. Terso'yu TP yap. Gel şimdi içine aynen. Tamam gel şimdi içine. Gel gel. İyili varıyor var bak gel. Gel o iptal hemen koş koş koş. Mage'ye doğru gel bak. Mage var. Last shard'ım var. Koş koş koş. DB'si düştü. Önün torlu.
Ondayım abi. Terso'yu tut.
Tor üstü manalarını çektim. Çok güzel. Koş şimdi hemen. Koş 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 koş. Hemen koş. Warrior'a doğru dön. Dön Warrior'a. Dön. Birledim Warrior'a dön. DB'si düş. Tü. Malisi düş. Tü. Onun tor üstü süper DB'si düş. Tü. Tor üstü süper DB'li o. Hemen keş. Monu'yu al. Monu'yu al. Al Monu'yu. Al Monu'yu öne geç. Geriye doğru çık. Çık çık çık. Komple geriye doğru çık. Çık geriye doğru. Çık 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 çık.
Kür kürünü al.
Çık için sablı. İçin sablı geriye doğru çık. İçin sablı geriye doğru çık.
Tut beni.
İçin sablı geriye doğru çık. Arkada CC Priest var. Dolly bak. Birledim tekrardan. Black Angle. Koş DB'si düş. Ah ah kankam DB'si. Ya niye çektin? DB'si düştü onun. Çık geriye doğru çık. Çık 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 çık. Tekrardan ona gel. Black Angle'a doğru tekrardan geleceksin. Bak orada abi beni çekmeseydin güzel yılanladık da. Neyse tamam gel şimdi geriye doğru. Black Angle. Hedefimiz Black Angle. Gel gel gel. Monu içinde bak. Monu içinde. Monu içinde. Black Angle gördün mü bak.
80 durat.
Tamam hemen dur atla hemen koş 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 koş. 20 saniyemiz var. Koş koş koş. Önün torlu. Koş önün sablı. Vur tek yiyecek o. Çok güzel çok güzel. Aldım 10K'yı. Helal olsun size. Monus'u güzel aldınız. Çık şimdi geriye doğru çık. Taktik bu. Çık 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 çık. Hiç PD'si çek. PD'si çek. PD'si çek. Asası çek. Aldım 10K'nı.
Kürdeyim.
Tamam kürdesin. Çık geriye doğru. Toplan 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 toplan. Hemen birliğe dön. DB'si düş. Tüh. Malisi düş.
Terso tek aldım.
Tüh. Tamam şimdi geriye doğru çık çık çık. Geriye doğru gel. Gel ayrılma. Gel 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 gel. Bizim sağdaki monoya doğru gel. Tamam sağdaki monoya doğru gel. Mana çekmem açık. Geriye doğru gel. Gel gel gel. Koş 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 koş. Birledim Black Angle'a doğru gel. Black Angle'ın koş koş koş. DB'si düş. Tüh. Malisi düş. Tüh. Tamam şimdi geriye doğru çık. Çık çık çık. Geriye doğru çık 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 çık. Gel doğru. Geriye doğru gel. Geriye benim de tamam bu kadar gel.
Bu ama koyayım.
Hedef bu kankam. Birlediğimi düşüreceksiniz geriye. Aynen öyle. Priest'i tek. Aynen öyle. Seni gördüm. DB'si düş. Tüh. Vur önün tor.
Lu.
10'dayım.
Beni bir tur al, beni bir tur al. Avgu bir tur al, Avgu bir tur al, bir tur al Avgu. Tamam geriye doğru çık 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 çık.
Tekini aldım.
Gel şimdi tekrardan, gel şimdi tekrardan gel. Gel gel gel. Hemen gel. Last for Jordan var bak gördün mü? DB'si düş.
Gördüm.
Tö.
Tekini aldım.
Avuk tepe, avuk tepe, avuk tepe, avuk tepe, avuk tepe, avuk tepe çok güzel. Geldim kendi kürümü. Koş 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 koş.
Bir de 10 aldım.
Aldınız mı onu? Tam çık Terso'yu çek, Terso'yu çek, Terso'yu çek, Terso'yu. Tam geriye doğru çık çık çık. Komple geriye doğru çık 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 çık. Geriye doğru çık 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 çık. Keşke almasa. Neyse tamam devam et, devam et, devam et. 2 kill boşu boşuna verdik ona. Devam et gel.
10 aldım.
Tam çek. Dur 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 geldim dur. Dur. Peri de senin tekten aldım.
Tekini aldım.
Çok güzel. Gel şimdi geriye doğru bana doğru gel. Avgu gör gel. Avgu gör önü sabla. Avgu gör önü sabla. Koş şimdi hemen. Koş palavra koş koş şuna koş koş. Süper DB'si düş. Tüh süper DB'li vur. Vur. Aldım 10 kanı tamam geriye doğru çık. Hemen gel gel gel. Tamam çık geriye doğru çık çık çık. Bırak Monu'yu. Bırak Monu'yu. Her şeyi bırak şu an önün torlu. Koş şimdi. Birliğe doğru dön. Kız var yora doğru dön. MS'ye DB'si düş. Tüh, Avuk tepe avuk tepe avuk. Abi her şeyi bana vurdular ya. Koş şimdi rahat oyna. Terso senin tekten aldım.
Tersi tek aldım.
Terso Terso ölme kanka mal. Çık geriye doğru çık. Çık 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 geriye doğru çık.
10'dayım.
Çık geriye doğru. En arkada bak bir tane Last for Jardım var. DB'si düş. Tüh. DB'li o şu an. DB'li o tek yiyecek. DB'li o tek yiyecek. DB'li o tek aldım 10k.
Tekini aldım.
Aldım 10k. Çık geriye doğru çık. Kafandaki Warrior'a gelir misin bir tur? Kafandaki Warrior'a gel.
10 aldım.
Kafandaki Warrior'a gel. PDS nerede? PDS nerede? P Abi ACSC ACSC basabiliyorsak basalım bu arada. Kürüsü direkt ACSC. O DB'li bu arada. DB'li bu. Çok güzel. Şimdi hemen çık çık. Kalal hemen. Kalal kalal kalal. Tek başımayım. Tek başımayım. Tamam.
10 aldım, 10 aldım, 10 aldım.
Tamam tamam. Gel şimdi geriye doğru çık. Çık geriye doğru çık. Çık geriye doğru çık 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 çık. Lime motor senin tekini aldım. Buraya doğru gel. Bana doğru gel. Öleceksin. Kill yiyeceksin. Kill yiyeceksin. Bana doğru gel. Auga doğru gel. Gel gel.
10 aldım, 10 aldım, 10 aldım.
Auga doğru gel. Kız var yora dön. Kız var yora dön. MLS MS'ye doğru dön. Koş koş koş. Kürüsü süper DB'si düş. Tüh. Vur tek yiyecek o. Malisi düş.
Tersi tekindeyim, tek aldım, tek aldım.
Tüh. Aldım 10K'nı. Tamam çok güzel. Gel şimdi hemen gel geriye doğru çek. Toplan hemen.
10 aldım.
Avgun kafasında toplan. Avgun kafasında toplan. Gel gel. Gel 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 gel. Gel. Tamam bırak şimdi orayı. Bırak şimdi gel. Dur şimdi. Teddy Bar'ı bak biliyorum Teddy Bar'ı. Dümenden onun DB'si düştü. Teddy Bar'ın Malisi düştü. Tamam Los Jordan var bak. Los Jordan var. Gördün mü bak Los Jordan tekrardan Z'de bak.
Tekten sağ, tekten sağ, tekten sağ.
Tekrardan Z'de. Tekrar Z'de. DB'si düş. Tüh. Vur. Önün torlu. Tor üstü manalarını çektim.
10 aldım.
Şu an Z tara yap. Tor üstü manalarını çektim. Gel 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 gel. Salaklaştılar gel. Warrior'a dön. Şu en sağlam Warrior'u kesersek keseriz. DB'si düş. Tüh. Aldım 10 kanı, aldım 10 kanı. Bende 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 iptal. Sen CC'ye dur. Sen CC'ye dur. Çık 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 çık. Çık çık çık. Z iptal gel şimdi Asas'a dön. Asas'a dön.
Beni al, beni al, beni al.
Dön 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 dön. CC senin tekini aldım. Devam et. CC'yi alma. Devam et. Devam et. Devam et. DB'si düş. Tüh. Koş şimdi geriye doğru. Bak şimdi Sval Topak var. Koş süper DM açık. Koş en arkaya doğru yılanla. Koş süper DB'si. Koş koş koş. Düş. Tüh.
Ah çekti ya.
10 attı.
Vay amına koyayım. Tamam şimdi geriye doğru çık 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 çık. Çık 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 geriye doğru çık.
Abi tekini aldım.
Geriye doğru çık. Monu'yu aldılar. Geriye doğru çık. Çık bendeler şu an zaten. Çık geriye doğru. Çık aldım 10K'nı. Hemen bak FR Magi açık. FR Magi açık. FR Magi açık. Koş.
At bir şey.
Koş. Dur bir saniye dur. Dur. CC Magi'yi tekli 10K attım. Dur. Dur. Geç önün torlu. Önün sablı.
Terso tek orada ölmesin.
Bak pratisyen var bak pratisyen var.
Ben tekini aldım.
Gel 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 pratisyen var. DB'si düş. Tüh. Geç önün
10 aldım.
Gel. Bak bak Jordan arkada beni çek.
Abi tek aldım.
Avgu TP Avgu TP Avgu TP. Koş şimdi bak koş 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 koş. Açıkta Black Angle var bak. Gel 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 gel. Black Angle'ın DB'si düş. Tüh. Vur. Malisi düş. Tüh. Çok güzel. Gel şimdi geriye doğru çık. Çık geriye doğru çık. Çık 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 geriye doğru çık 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 çık.
Birini aldım abi.
Çık geriye doğru. Çık geriye doğru gel şimdi. Önün torlu. Pratisyene gel. Bilerek kendime çekiyorum. Gel pratisyene gel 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 gel. Gel gel. Şu kafandaki varyoya gelsene be. Tam iptal. Koş şimdi Black Angle'a doğru koş. Koş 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 koş. Black Angle'ın süper DB'si düş. Tüh. Vur tek yiyecek. Çok güzel. Aldım on kan ölme.
10 aldım.
Ölme. Tamam. Gel şimdi önün torlu. Koş önün sablı.
Bir ismi.
Sab üstü manalarını çektim. Koş şimdi ZTR yapacağız. Koş Teddy Bar'a koş koş koş. DB'si düş.
At at.
Tüh. Var Malisi düş. Tüh. Aldım 10 kanı.
Ölme ölme.
Ölme ölme ölme. Tamam gel şimdi geriye doğru çık çık çık. Komple geriye doğru çık. Komple geriye doğru. Boş asasın asas boş koş. Koş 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 koş. Asasın tekli atak kırmasını attım devam et.
Birini aldım.
Asasın tekli atak kırmasını attım devam et. Koş şimdi pratisyene doğru koş. Pratisyen süper DB'si koş koş koş. DB'si düş. Tüh bendeler hemen al beni. Al beni.
10 aldım aldım.
Al beni. Al beni şu an.
Terso çek.
Abi tekini aldım tekini aldım.
Aldım 10K. Çok güzel. Kal al kal. SC al. SC al. SC al. Kill verme SC al.
10.
Tamam bitti.
Ulan ne JR'ydi be.
Bitti mi ama bu arada? Bir tane daha çıkacak mı?
Abi tam onu soruyordum ben de. Biter mi diyecektim.
Bitmedi bu arada. Koş bitmedi. Koş bitmedi. Koş bitmedi. Koş. Koş bitmedi. Koş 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 bitmedi. Koş koş.
Bir kill lazım. Bir kill.
Bir kill lazım bu arada.
Veya şunu ne yapacağız biliyor musun? Elmorat'ın canı az. Onlar Mono'yu keserse biz de bunu keselim.
Mono ne zaman çıkacak?
Eğer Mono'yu keserlerse bunu kesersek biter oyun.
Onların Mono ne zaman çıkacak?
Ya bilmiyorum onu. Bak beni gör. Kesme buna daha fazla vur.
Tamam aynen vurma ona bu arada. Bak Black Angle'ı kesersen bir Elay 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 Elay.
Abi ne yapıyorsunuz siz gözünü seveyim ya.
Şunun canını okçular uzaktan vur. Az az tut. Çok öldürme, öldürme bak az tut sadece canını. Monument.
Tam Mono'ya doğru git.
Ölmeyin sakın, sakın ölmeyin bu arada.
Tekli atak kırmasını attım onun. Sizi öldüremez o.
Bak Monument kesiyorlar.
Gitsene Galdron'a vursana be.
Monument kesiyorlar.
10 aldım.
Tamam kessinler biz. Tamam at, kes Monu'yu, kes Monu'yu, kes Monu'yu, ters o Monu'yu kes.
Ben
Monu'yu kes. Tamam ESC al şu an. ESC al çabuk, ESC al. ESC al, ESC al, ESC al.
10 aldım, 10 aldım.
Hadi bakayım işinize. <laughs>
Ulan ya.
Elinize sağlık beyler.
Elinize sağlık.
Eline sağlık herkes.
Eyvallah.
Onlar akıllıysa biz de akıllıyız. Elinize sağlık.